Sevgili izleyenlerim, Demirözü Barajı'ndayız. Barajın tam üstünde ve belediye başkanımızla şöyle bir araya geldik. İnşallah şimdi ben çeşitli vesilelerle görüşememiştik. Bugüne nasipmiş. Allah hayırlı uğurlu etsin başkanlığını. Geç oldu ama temiz oldu diyelim.
Allah razı olsun.
Başkanım, sizi bir tanıyalım. Öncelikle sizi bir tanıyalım.
Öncelikle zaman ayırdınız, geldiniz. Hoş sefa geldiniz.
Biraz sesli olsun size de.
Hoş sefa geldiniz. Zaman ayırıp geldiniz. Ben Arslan Gürer. 1986 Bayburt doğumluyum. Demirözü ilçesinde doğduk. Bu ilçede de Allah nasip etti. Daha öncesinden AK Parti Gençlik Kolları Başkanlığı, ilçe başkanlığı nasip oldu. Şimdi de belediye başkanlığı yapmaktayım.
Belediye başkanı. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun.
Başarılarını daim etsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi başkanım <clears throat> ben hep bütün haberlerimde söylediğim gibi o cümleyle başlayayım ben.
Evet.
Artık Demirözü, Kısanta bir turizm kenti diyebilir miyiz?
Evet. Kesinlikle. Çünkü Demirözü'nün mevcut nüfusu 3000 civarında, toplam ilçe geneli 10.000 civarında olmasına rağmen tam 10 katından hatta fazlası da var turist ağırlamaktadır. Tam bulunduğumuz bu güzergahta baraj bölgesinde yaklaşık olarak 100.000 turist misafir ediyoruz. Turizm kenti olduğunun göstergesidir bu.
Yani 100 bin turisti bura ağırlıyor.
Kesinlikle. Gerek Demirözü Barajı, hemen biraz daha ilerisindeki Kenan Yavuz Etnografi Müzesi biliyorsunuz.
Evet, müzede oldu orada.
Avrupa'da yılın ödülü almış.
Güvercindere'de güzel de bir tarihi cami var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Tarih kokan bir yerdi.
Aynen öyle.
Şimdi eksiği turizmdi. Turizmi de sağ olsun Demirözü Belediyesi aracılığıyla bir turizm alanı da oluşturduk. Hem burada vatandaşlar geliyor. Şu an bulunduğumuz rakım 1750. Hemen barajın olduğu yer 1700 rakım. Bu rakımlarda normalde Trabzon'da, İstanbul'da, denizin bulunduğu her yerde sıfır rakımdır.
Evet.
Ne oluyor? Gemiler yüzüyor. 1700 rakımlarda ne oluyor? Kuşlar uçuyor ama bizim Demirözü Belediyesi'nin bu yaptığı tesis 1700 rakımda burada gemiler yüzüyor.
Kuşlar. Gemiler yüzüyor.
Öyle bir özelliği var.
Şimdi bu durum size <clears throat> başkanım şöyle kamerayı ben çevireyim.
Evet, Tabii, tabii.
İnsanlarımızın gelip burada kiralayıp durabilecekleri yerler var.
Var, Evet.
Olmasına rağmen İlla ki sizin de artık bir turizm kentine yakışır daha güzel. Mesela ben daha önce Selami Ersen'le de röportaj yapmıştım.
Evet.
Ağaçlandırma <clears throat> yapılmış ama hiçbir yeşerti yoktur.
Evet.
Bu bir, burayla ilgili bir plan, projeniz, yeni yeni bir şeyler var mı?
Evet.
Sizden alalım şimdi.
Şimdi 2017 yılında ilçe başkanı olduğum süreçte şu karşı kısımlarda PTT Hatıra Ormanı yapıldı.
Evet.
Allah razı olsun, PTT Genel Müdür Yardımcımızdı Gürbüz Akbulut. Buralıydı. Onun vesilesiyle 100 bin civarında ağaç ekildi. Ama küçük çamlar ekildi. Büyük ekilmiyor. Sebebi şu. Büyük çam Rüzgar vurdukça kökleri sallanıyor ve tutmuyor. Ama küçükten başlarsa daha kolay büyüyebiliyor.
Tutmayabilir. Şimdi yerleri, çizgiler belli.
Tabii %50'si tuttu.
Tuttu mu onlar başkan?
Neden %50'si tuttu?
Güzel.
Ya burada hayvancılık, yani sadece Demirözü, hani turizmden bahsettik, tarımdan bahsettik. Bir de bunda hayvancılık var.
Evet.
Hayvancılığın var olduğu yerde de buralar otlak mera alanları.
Aynen.
Ne kadar korumaya çalışsak da hayvanlardan pek koruyamıyoruz. Küçükbaş hayvan biliyorsunuz, bu keçi, koyun, bu ağaçların, özellikle çam ağaçların tepesinden başlar yemeye.
Evet.
Ama çam ağacında tepesini kestiğin zaman, yediği zaman daha o ağacın büyüme ihtimali yok.
Evet.
İmkanlarımız doğrultusunda korumak da istesek koruyamıyoruz ama ilerleyen süreçlerde bir 5 yıl sonra dededen toruna bırakılabilecek en büyük miras ne diye sorulduğunda ben ağaç diyorum, yeşillik diyorum. Allah razı olsun, bir 5 yıl sonra o ağaçların en azından 1-1,5 metre boyuna geldiğini göreceğiz. Ve oralarda belki 10 yıl sonra, 20 yıl sonra ormanların oluştuğuna beraberce şahitlik edeceğiz.
İnşallah ömrümüz varsa.
İnşallah. Haricinde de bizim bu baraj bölgesinde gözlemlediğiniz gibi 5'er 6'şer metrelik çam ağaçları ekildi.
Evet. Evet.
Bu çam ağaçlarını da nasıl ektik? Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nden getirmiş olduğumuz makinelerle o ağaçları taşıma yöntemiyle getirdik.
Evet.
Tesisimizde gölgelik olsun diye bu ağaçlardan ilerlerinde açacağız. Nasip olursa şu an 268 tane diktik. 10 tanesi kurudu. Şükürler olsun, büyük bir başarı oranı sağladık.
Evet.
Bir 200 tane daha dikeceğiz inşallah. Bu arada bizim Diriliş ismini verdiğimiz gemimizde gördüğünüz gibi işte geliyor.
Evet, yolcusunu hiç boş değil.
Dışarıdan gelen turistlerimiz aynen, aynen sağ olsunlar.
Evet.
Günde 7-8 tur atıyor.
Boş değil. Şimdi başkanım şöyle bir ağaçı atlamadan ben bir efendim bir konuyu, bu ağaçla ilgili bir konuyu daha söylemek istiyorum.
Evet.
Tabii ki sizin bu şeyi Orman Müdürlüğü'yle şey yapıyorsunuzdur.
Evet.
Yani istişare ediyoruz ama daha su kıyılarını, suyun almadığı noktalara bir salkım söğüt, şöyle insanların oturup piknik yapabilecekleri bir alana şey yapacak bir ağaçlandırma, yani çamdan ziyade akasya olabilir, şey olabilir, nedir o?
Evet. Salkım söğüt. Anladım, evet.
Salkım söğüt çok güzel.
Çok güzel.
He, böyle bir çalışmanız da olabilir mi ileriye dönük? Var mı fikrinizde?
Şimdi bu bölgemizde var ama yetersiz. O bölgede de bizden önce Hatıra Ormanı adı altında çam ekildiği için çamlar da o suya yakın olduğu için biraz daha iyi büyüyor.
Evet.
Yani çok dokunmak istemedik ama Demirözü'nün içerisinde 6 dönümlük bir alanımız var. Bu alanda hem düğün salonu hem çok, çok amaçlı bir salon yaptık.
Evet.
Etrafını tamamen salkım söğütlerle süsleyeceğiz. Haricinde de barajımızın bu yanını da salkım söğütlerle süslemeyi düşünüyoruz.
İyi olur başkanım.
Çünkü salkım söğüt hem daha hızlı büyüyor, hem gölgesi çok fazla oluyor, hem de görseli çok çok güzel oluyor.
Büyüyor. Gölgesi fazla. Sonra bir de başkanım yani maviyle yeşil bütünleşsin şurada.
Tabii, kesinlikle, kesinlikle.
Ya bir belli mi olur yani Uzungöl'ü biz Efendim kapabiliriz buraya.
Doğru.
Daha da güzelleştirebiliriz.
Kesinlikle. Daha ileri gidebilir. Çünkü Uzungöl dokusunu kaybetti.
Evet.
Uzungöl doğallığını kaybetti.
Kaybetti.
Buralarda Kesinlikle.
Kültürü kayboldu.
Bizim buralardaki artımız şu. Bakın evlerimiz prefabrik. Haricinde de yollarımıza dahi asfalt döktürmüyorum.
Evet.
Parke veya küptaş kullanmaya çalışıyoruz. Sebebi şu. Ya asfalt kimyasalın son ürünü. Zararlıdır aslında.
Evet.
Yollar harici, ana yollar harici çok kullanılmasını tavsiye etmiyoruz zaten. Bizler de tesisimizde o yüzden genelde parke taşı veya küp taş kullanmayı planlıyoruz.
Peki başkan, sizi burada çalışırken gördük.
Evet.
Buradaki plan ne? Burayı da şey yapıp baraj kısmını kapatalım.
Evet. Şimdi tam sizler de tamamen tesadüfi geldiniz buraya.
Burada ne iş yapıyoruz?
Tesadüfi buluştuk.
Evet, aynen öyle oldu.
Bizler çalışıyorduk mühendislerimizle yukarıda. Hemen şöyle gösterelim isterseniz.
Evet.
Bu bölgede 3 metrelik kulemiz olacak.
Şimdi burası sevgili izleyenlerim tam zirve.
Aynen.
Barajın en zirvesi.
1753 metre, yani ufak bir aşağı bir yukarı yanlışımız olabilir. 1753 rakımdayız. 3 metre yüksekliğinde bir kulemiz burada olacak.
Olacak.
Hemen 400 metre ilerisinde barajın da üzerinden geçmek üzere 16 metrelik kulemiz de olacak.
Karşıya.
Aynen öyle. Karşıda kulemiz olacak.
Kulemiz olacak.
Buradan özellikle Karadeniz bölgesinde var olan turizme can veren zipline ismini verdikleri halatlarla böyle aşağı doğru yaklaşık olarak 50-60 metre yüksekliğinde.
Şöyle belden tutturup halatlı kaydıraç gibi.
Tabii. Aynen öyle.
Harika olur.
400 metre mesafeye buradan böyle 60 metre yükseklikte barajın da üzerinden geçerek gidilecek bir şey oluşturuyoruz.
Üzerinden
O zipline dediğimiz burada da kuruyoruz.
çok güzel olur. Gerçekten güzel olur.
Ve beklentimiz var. Bu Bayburt'ta olmayan bir şey. Bu turizme de ciddi manada.
Ne zamana bu hizmete geçer başkan?
Şu an temelini atıyoruz. Antalya'da da makinelerimiz kuruldu. O zipline'ın hazırlıkları tamamen yapıldı.
Hazırlıklar tamamlandı.
Biz betonu atacağız. Antalya'daki yüklenici firmamız da hemen getirip makineleri, ekipmanı Seneye kalmayacak.
Allah bilir seneye hizmette. Bu sene mi?
Ağustos'un 15'inde burada zipline'la kayacağız.
Oo, ona özellikle kaymak için geleceğim.
Aynen öyle. Yani bilmiyorum, siz cesursunuz. Biz biraz önce mühendis arkadaşlarla konuşuyoruz. İlk kim kayacak böyle Ben olmam da dedim.
Kim kayar diye. İlk haberciyi kaydırır.
Olabilir, olabilir, mutluluk duyarız. Yani burada o var. Hemen aşağısında da şey yapıyoruz şimdi.
Evet.
Yine o Karadeniz'de turizme can veren Dev salıncak dedikleri böyle 8 metre yukarı çıkıyor elektrikli sistemle.
Evet. Evet.
Seni bırakıyor 8 metre ileri. Ta barajın içerisine kadar giriyorsun onda, geri geliyorsun. Öyle bir sistem. Aynı zamanda da bir ağ parkuru, macera parkı orada oluşturuyoruz. Yani bu piknik alanlarının en büyük sorunu şu. Kadın, aile, çocuğunu...
Başkan siz bu işi çözdünüz.
Evet.
Çözdünüz. Siz çözdünüz. Turizm kentine.
Teşekkür ediyorum.
Bak şimdi inşallah lokomotif olur. Ben biliyorsun beni sıkı takip eden bir hemşerimsin.
Evet.
Başkanlıktan öteye biz bir hemşeriyiz öncelikle.
Allah razı olsun.
Soğanlı Dağları'nda ya turizm, bak yayla turizmi Yamaç paraşütü deyip deyip duruyorum.
Doğru, doğru.
Şimdi siz lokomotif olun da ben artık oralarda biraz haklı çıkayım.
İnşallah, inşallah.
Yamaç paraşütü de buradan olabilir mi?
Yani şöyle tabii denenilebilir.
Denenmek lazım.
Yavaş yavaş, yani bir anda böyle hızlı bir şekilde de gittiğimizde aslında kamunun en büyük hataları bu. İstiyoruz ki bir anda hepsi olsun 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 ama sonra geriye dönüp baktığımızda eyvah şunu da yanlış yaptık diyoruz.
Bir her şey olsun. Şu da yanlış yaptık.
Aynen öyle.
Dikkatli.
Ya mesela kendimi bir eleştireyim burada. Bu prefabrik evleri oluştururken 5 tane vardı. 5 tane de sonradan biz oluşturduk.
Evet.
Yani bu prefabrik değil de ahşap da olabilirdi, değil mi?
Ahşap olaydı ceddine rağmen.
Yani ahşap haricinde de bu benim öz eleştiri olsun.
Evet.
Ya da bura taşlık bir alan. Oyma taştan böyle ne bileyim bu şeyde var ya bu Nevşehir, Ürgüp'te peri bacaları.
Kültürel.
Onların o oyma sistemde yapılmış ya.
Onu...
Aynısını o doğal güzelliği burada da yapabilirdik.
Başkan yani şimdi bizi Bayburt evleri biliyorsun taşla yapılmış, inşa edilmiş.
Tabii, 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 tabii.
Yani bu bizim kültürümüzde zaten var.
Bu hata. Bakın ben kabul ediyorum.
Bu hata. Hata. Evet.
Yani bunu Bayburt taşından yapabilirdik, ahşaptan yapabilirdik.
Aynı fikirdeyim.
Dediğim gibi oyma sistemde yapabilirdik. Ha niye bu hatalar da niye? Gerek biraz ekonomik maliyetler.
Tabii.
Gerek biraz işte heyecanla ya biraz daha hemen yapalım yapalım mantığıyla.
Heyecanla pratik yapalım erkenden.
Tabii ama ne yapıyoruz? İşte yaşadıkça tecrübe ediniyoruz.
Başkan değiştirebiliriz. Bunları başka farklı yere aktarır. Buraya dediğiniz gibi yani zaman her şeyin ilacıdır.
Şunu yapacağız. Şimdi bunlarla ilgili şöyle bir programımız var. Dış cephe kaplama yapacağız.
Evet. He.
Ahşaptan kaplama yapacağız.
O da olur.
En azından tabii kısmi hatamızdan dönmüş olacağız.
Ahşap görünümlü olsun.
Böyle de bir durum.
Evet, evet. Başkanın bahsettiği prefabrik evler bunlar.
Evet.
Evet başkanım. Demirözü Barajı konusunu kapatalım mı?
Uygun.
Var mı daha bir eklemek istediğin?
Burada bir restoran yaptık. Onu da hemen ekleyeyim. Burada bir restoran yaptık. Allah nasip ederse gelecek yıl inşallah niyetimizde Demirözü Belediyesi'nin işletmesidir. Neden belediye işletmesi? Belediye işletince biraz daha hesaplar ucuz olabiliyor. Çünkü belediye çok kar gözeten kurum değildir.
Evet.
Ben de ticaretten geliyorum. Kendim yapacak olsam 3-5 kuruş daha ticari mantıkla üzerine koyabiliyorum. Ama Bayburt'umuzun yapısı belli.
Ama evet.
Belki çok altlarda değiliz ama çok da üstlerde olan millet değiliz. En azından.
Başkan ama şunu da söyleyeyim. Şimdi ticari boyuttan geldiysen ben de şimdi muhabirliğimi hatırladım.
Evet.
Yani şimdi Aydıntepe'ye ben bakıyorum. Bayburt Belediyesi'ne bakıyorum ben. Allah'a şükür Demirözü en azından biraz daha eli dönmeye başladı diyebilir miyiz?
Evet, yani şu tabii başarı şöyle geliyor. Basamak basamak geliyor. Ben 34 yaşındayım. Ben aklım kestiği belediye başkanlarımız var. Ölenlere rahmet diliyorum. Kalanlara selamet diliyorum. Bizde bir Abbas amca vardı, Kenan amca vardı ama Fariz amca döneminde biraz daha böyle aklım kesmeye başladı.
Bir vizyonu vardı. Sonra Selam Bey aldı.
Fariz Başkanı çok habere gelmişimdir.
Tabii. Sonra Selam Bey aldı. Bir vizyonu vardı. Şükür şimdi de biz de onlardan da gördüklerimizde biraz da üzerine koyarak yaşımızın da genç olması, heyecanlı olmamız hasabıyla bir şeyler yapıyoruz.
Evet. Şimdi o dönemde biliyorsun bizim şeyimiz vardı. Kaymakamımız Şener.
Zeyt Şener.
Şener. Az önce telefonla görüştük.
Değerli bir abimiz.
Tatildeymiş. Dedim kaymakam bey Demirözü'ndeyim. Ya bensiz Demirözü'ne mi geldin? Hadi sen de gel falan. O da özlemiş burayı. Buradan selam olsun ona. Zeyt Şener'e.
Bizler de selam yolluyoruz. Şöyle bir anısını söyleyeyim Zeyt Bey'in.
Söyle.
30 saniyelik bir şeydir. Zeyt Bey buradan Aşkale'ye atanıyor. Tabii onun döneminde ben bir yıl çalıştım, askere gittim.
Doğru.
Esnaftım o dönemde. Zeyt Bey Aşkale'ye atanıyor. Kop Dağı'nın kapandığını veya kar yağdığında kapanıp kapanmadığını şöyle anlıyor. Demirözüller ziyaretine gidermiş her gün.
Her gün
La diyormuş gidin bakın hele bakayım Kop Dağı mı kapandı, Demirözüller bugün gelmedi diye.
gelmediler.
Buradan o koca yürekli Güngören Kaymakamımız Zeyt Bey'e de selam olsun.
Evet. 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 Noktayı koyduk burada.
Evet, teşekkür.